Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Hasanbey Mahallesi'nde üç yüz kırk bir metrekare hemen üzerinde olduğum yerin çekimine geldik. Arkadaşlar burası köyün merkezinde, bakın camiyi görüyorsunuz. Aracımızla içine kadar geldik. Gönen'e yürüme mesafesinde üç kilometre. Yeni yapılacak olan, planlanan, e, yeni yapılacak Gönen Şehir Otogarı'na da çok yakın bir mesafede. Arkadaşlar Hasanbey köyünde doğalgaz var. Yeni doğalgaz geldi. Dediğim gibi Gönen'e düz ayak yürüyerek bir şekilde bile gelebilirsiniz. Aracımızla içine kadar geldik. Bakın yer şu şekilde üç yüz kırk bir metrekare. yüzde kırk iki katı imarlı. Zaten drone'dan da detayları göreceksiniz. Şu önü yol arkadaşlar. Bakın hemen köşede birisi inşaata başlamış. yüzde kırk iki katı imarlı. Hemen plan projenizi çizdirip inşaatınıza başlayabiliyorsunuz. Yani hem ilçe merkezine, şehire çok yakın, hem de köyde aradığınız her şey mevcut arkadaşlar. Düz ayak, yaz kış istediğiniz araçla gelebilirsiniz, otobüsle gelebilirsiniz. Hasanbey köyü çok güzel bir köy arkadaşlar. Büyük bir köy. Köyde şeyler var. Yaşayan insanlar var, hanesi var. Şu anda Gönen'in üç tane köyüne doğalgaz geldi. Hasanbey de bunlardan bir tanesi. Şehrin merkezinde üç yüz kırk bir metrekare. Zaten drone'dan da detaylı göreceksiniz. Size detaylı bir şekilde de göstereceğiz. Burasının videosunu Instagram'a da çektik. Bakın arkadaşlar köyün camisi hemen ileride. Şuradan yolumuz var. Şuradan da yolumuz var. Yani şu an burası bu şekilde kapalı ama resmiyette burası yol olarak gözüküyor. üç yüz kırk bir metrekare, yüzde kırk iki kat imarlı arkadaşlar. Size şöyle bir sınırları bir göstermek istiyorum. Bak.
Bakalım bu harika yer kimin olacak? Bakın size az önce söylemiş olduğum yol şu şekilde buraya kadar uzanıyor. Yol direkt önünden geçiyor. Hemen şu arkasında da yol var. Elektrik suyu hazır. Müstakil tapulu. Satışında herhangi bir sıkıntısı olmayan harika bir yer. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tüm sosyal medya platformlarında ismimiz Gönen Taha Emlak. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan videolarımızı izleyebilirsiniz. Bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bakalım bu harika yer kimin olacak, kime nasip olacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.